Olmuyor. Ablacığım olacak gibi değil ya, ha? Olmayacak bence.
Olacak. Olacak da.
Açma yapmaz abla, zorlamayalım. Deri olsa açma yapar. Zorlamayalım. Ayağım büküldü, kırılacak ya. Lütfen. Ha?
Olmuyor.
Olmuyor. O gün orada mıydın değil miydin sen bilmiyor musun? Orada yoksan olmaz. Başka bayan yok mu evde?
Annem var.
Anne olmaz, anneler sayılmaz. Annelik bir şey de yok.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Anne siz misiniz?
Evet benim.
Olabilir, denk getirmiştir belki. Şunu bir deneyebilir miyiz? Prensin bir şeyi vardı da talimatı burada uzun uzun yazılı. Onu şimdi açıp iki saat okumayayım size.